Ben bir aziz değilim, hele gündüz değilim. Attığı her adımda siyah bir iz bırakan, bir yanında ürküten bir baldıran gövdesi. Bir yanında kederi özümleyen bir lale, merhamet sahrasının uyuyan gecesi. Bırak da böyle bitsin bu günahkar serüve. Bırak da kurtarayım bu emanet sarayı. Yeter intiharınla oyduğun yüreğimi. Umutsuz şarkılarla avutulduğum yeter. Göğsümde bir yanardağ kıvranıyor Rüeyda. Yaraları kapandıkça kanıyor Rüeyda. Duman çöktü güneşin sitem aynalarına. Aralandı perdeler. Şimdi sessiz değilim. Dertliyim. Biraneyim. Ben bir aziz değilim. Azizler tohum eker sevgi tarlaları. Senin gözlerin dram, oysa ağlatan benim. Ben dilenci, sen sultan, sevgi dağıtan benim. Sen ışık, ben karanlık ve aydınlatan benim. Ben ölümüm, sen hayat, cana can katan benim. Sabah sende oluyor, güneşi tutan benim. Soran ben, sorulan sen, yüzünü damıtan benim. Öldüren ben, ölen sen, kabirde yatan benim. Sen sevda yüklü bulut, göklerimin sahibi, Saklıyorum içimde seni bir tufan gibi. Nerede? Uğruna ömür verdiğim bela nerede? Her hatıra bir demet zakkum meyhanelerde. Düşlerim esrarınla çoğalan pervanedir. Götür benden ahzanı, bana ihsanı getir. Yalanı reddederken düşüyorum yalana. Ben bir aziz değilim rüveyde. Anlasan. Bu ağıdı öldüğün için söylemiyorum. Sen ölmedin rüveyde. At vuruldu, ben öldüm. Her hamlesi bir tabut şimdi bakışlarının, Yıkayıp kefenledin mehtabına gömüldüm. Her iklime kanatlı bir haberci salsın, Çağır aşıklarını, namazımı kılsın. Duysun alem ateşin taşı erittiğini, Bu illetin taşları bile çürüttüğünü. Duysun alem ateşin dağı erittiğini, Bu illetin taşları bile çürüttüğünü. Gün olur da ayrılık yumağı çözülür mü? Bergüzarım ayaklar altında ezilir mi? Rüeyda görür müyüm yeşil ufukları? Yoksa hep bu kabirde kalır mıyım Seninle bir sonsuzluk bulur muyum Rüeyda? Çok güzel.